Evet, Sinop Olay izleyenleri, yine Sinop'un gündemi ısınmaya başlıyor. Cem Başaran Aksa'nın sunmuş olduğu bir programa katılan Baki Ergül, Sinop Spor ve Sinop Spor yöneticileriyle ilgili çarpıcı açıklamalarda bulundu. Bu esnada canlı yayın bağlantısı yaparak programa katılan bir vatandaşın Sinop Spor ile ilgili sorduğu sorulardan sonra bakın neler oldu.
Alo. Keremcan Bey. Alo.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, merhaba.
Merhabalar, nasıl programlar?
Sağ ol. Buyurun, sizi dinliyoruz.
Geçen sene e, farklı platformlarla platformlarda Sinopspor kapatılsın diye işte demeçler verdiler. İşte Sinopspor'a sahip çıkmadılar. Otobüsü aldılar, her şeyi yaptılar. Bu sene ne oldu da seçime iki ay kala birdenbire Sinopspor'a aşık oldular. Maçlara gitmeye başladılar. Otobüsü vermeye başladılar. Bunu merak ediyorum ben de.
Peki.
Şimdiden iyi programlar diliyorum ve iyi akşamlar diliyorum.
Sağ olun, teşekkürler. Şimdi ona girmeyelim.
Sinop Spor konusunda ne dedi arkadaşımız?
Sinopspor'a bu zamana kadar işte Sinopspor'u bitireceğim gibi şeyler söylediniz.
Çok ayıp.
Otobüsünü falan elinden aldınız. Otoparklara diyor.
He, bak şimdi ben anlatayım.
Şimdi niye son iki ay kala neden e, destek veriyorsunuz? E, seçim yaklaştı. Neden maçlara falan gidiyor?
Hala benim benim seçimle işim olmaz. O beyefendiye onu söylüyorum. Benim seçimle işim olmaz. Ben kendimi ortaya çıkartmışım. Sinop'un demişim ki bir daha adayım. Yani bunu destekleyen olur, desteklemeyen olur ama bizim şeyimizde iki yüzlülük yoktur, riya yoktur yani. Şimdi anlatayım Sinop Spor olayını. Bunu birkaç yerde daha anlattım. Davet ettikleri için gittim maça. Onu da söyleyeyim yani ben kendi, yani kendim ben gideyim de seyredeyim falan. Onlar hatalarını anladılar. Geldiler, abi sen büyüğümüzsün, davet ettiler. Ben de onların maçlarına gittim. Olay budur. Bundan başka bir şey değildi. Şimdi bakın.
Hata ne efendim?
Şimdi bak ben söyleyeceğim. Şimdi ben sporun içinden gelmiş olan bir kimseyim. Yani benim hem sporculuk geçmişim hem Sinop Spor'da idarecilik geçmişim vardır. Ben seçimlere girdiğim zaman benim seçim beyannamemde söz verip de yapmadığım, bakın yapamadığım diyorum, demiyorum. Bunlar ayrı. Yapmadığım iki tane iş vardır. Biraz sonra onu da geleceğim. Bir tanesi mezba konusudur. Bir tanesi de Sinop Spor'a tesislerdir. Benim şimdi e, Sinop Spor için düşüncelerim şuydu. Ya bu Sinop Spor'un yaşayabilmesi için öncelikle bunun bir sahasının olması lazım. Bir sosyal tesislerinin olması lazım. Burada yirmi otuz kişi yemek yiyip içip yatabilmeli. Yani bir kamp yapabilmeli. Önünde yeşil alanı olabilmeli diye düşüncem vardı. Bu düşünceler çerçevesinde <clears throat> tuttum ben Milli Emlak Müdürlüğü'nden üç tane yer aldım.
Evet.
Hala bunlar Sinop Belediyesi uhdesindedir. Ordu köyünde. Bunlar yaklaşık dörder dönümlük, yani dört, sekiz, on iki dönümlük üç tane yerdi.
Şimdi ben bunlara şöyle düşünmüştüm. Bunların bir tanesine işte Sinopspor'a sosyal tesisler ve saha, e, ikincisine yüzme havuzu, üçüncüsüne de açık kapalı tenis kortu yapayım.
Hı hı.
Yerler hala benim e, Ordu köyünde.
Nerede yerler? Ha, orada.
Milli Emlak'tan ben bunu aldım. Şimdi yüzme havuzuna Gençlik Spor Müdürlüğü ya biz yüzme havuzu yapıyoruz deyince, yani ben bu ülkenin kaynaklarının e, rantabil kullanılması lazım, e, duplikasyon olmasın diye yüzme havuzundan vazgeçtim. Dedim ki siz yapın. Onlara bir imar kolaylığı getirdim. Hastanenin karşısında şimdi yüzme havuzu yapımı devam ediyor.
Yap.
E, diğer taraftan Sinopspor'a o tesisleri yaparken Sinop'ta şöyle bir olay oldu. <clears throat> Ben açık net bir insanım. Yani e, her şey e, benim yüzümdedir, dilimin ucundadır. Benim kafamın arkasında bir şey yoktur. Herkesi söylerim ki yanlış anlamalara neden olmasın diye. Şimdi bir termik santral belası vardı başımızda, hatırlıyorsunuz. Yani Sinop'la Gerze arasında Yarkıl denen e, bir yerde. E, bakın burada birisini daha rahmetle analım, Sayın Cengiz Oğuz'u da. Bu e, çok büyük mücadele vermiştir. Şimdi o noktaya geleceğim. Hı hı. Şimdi e, bu e, sevgili Sinopsporlu kardeşlerimiz, yöneticiler, ya e, bu şeyle işte ekonomik sıkıntıları nedeniyle e, şeyle temasa geçmişler. Orayı yapmayı düşünen firmayla. İşte firma bunlara ne vaatlerde bulundu, ne yaptı onu ben bilmiyorum. Yani işte bir minibüs falan verdi. İşte bir takım paralardan bahsediyorlar. Ben bilmediğim bir şeyde de konuşmam.
Termik santrali yapmak isteyen firma Sinopspor'la evet, sponsor olmuş.
Yapmak isteyen yani onlara destek oluyor. Ben dedim ki sponsor olmuş. Dedim ki kardeşim bunu yapmayın. Bak biz bunun mücadelesini veriyoruz. Gidiyoruz yani işte Ankara'da mücadelesini veriyoruz. Burada bunun mücadelesini veriyoruz. Bu güzel kente termik santral başlı başında başa beladır, bir ölümdür. Bunu yapmayın dememize rağmen arkadaşlar ne düşündü ne etti bilemiyorum. Gittiler e, onlar işte sponsorluğunu kabul ettiler. Ben de o zaman bunlara biz belediye olarak o zamana kadar neyi vermiştik? Bakın ben üç tane otopark vermiştim onlara. Yani Sinop Belediyesi adına. Sinop Belediyesi'nin işte otobüsünü, şoförünü, mazotuyla beraber bunların emrine vermiştim. Bir takım sıkıntıları, dertleri olduklarında can suyu gibi ufak tefek işte ekonomik destekler falan vermiştim. Yapmayın bunu dedim. Bunlar bizi saymadılar. E, tabii Sinopluları da saymadılar. Gittiler e, böyle bir e, şirketten destek aldılar. Ben de bunu Sinop'a yapılmış bir yanlış olarak gördüm. Bir hata olarak gördüm. Ve dedim ki ben Sinop'a, bana hata, benim şahsıma karşı hata yapsanız affederim yani sorun değil. Ama Sinop'a hata yaparsanız ben bunu affetmem. Dolayısıyla ben vermiş olduğum otobüsü de otoparkları da bunlardan geri aldım.
Hı.
Madem size onlara destek onlardan veriyorsunuz. Çünkü siz bizim yaptığımız mücadelede siz burada bir delik açıyorsunuz yani.
Peki bu otopark falan ciddi anlamda katkı sağlıyordu değil mi?
Herhalde yani benim verdiğim otoparklarda bir tanesi şey İskelenin orada olduğu otopark, Bir tanesi ileride bu sahnenin olduğu yerde otopark, bir tanesi bu Kaleyası'nda İFA'nın olduğu otopark, bir tane büyük otobüs, işte şoförü, akaryakıtı falan. Neyse bu arkadaşlarım da bunu bilirler. Benim kitabımda yanlış yalan bir şey olmaz yani. Ben de vermedim. Çünkü ben bana yapılan yanlışı affederim ama Sinop'a yapılan yanlışı affetmem. Böyle bir olay gelişti. E, son zamanlarda bu arkadaşlarımız e, işte geldiler, e, işte e, onlar da hatalarını anladılar. Yani biz de ben, ben abiyim her şeyden evvel, belediye başkanından öte. E, biz de şey yaptık, davet ettiler, maçlarına gittik. Yani şey, öyle arkadaşımızın dediği gibi yani seçim geliyor mu, seçim zamanı bilmem ne falan filan. Benim e, ben seçim bir gündür, benim seçimin önüyle arkasıyla falan alakam olmaz. Sinoplar takdir eder, hayırlısıysa Tanrı nasip eder, belediye başkanı oluruz. Yoksa onun dışında illa olacağım bilmem ne diye falan böyle bir şeyimiz yok. Olay bundan ibarettir.
Şimdi şimdi peki ne oldu? Sular duruldu mu?
Ha şimdi arkadaşlar geldiler, hatalarını anladılar, davet ettiler. Ben de maçlarına gittim. Olay bundan ibaretti. Hatta o şirket verdiği otobüsü de geri almış. Ben dedim ki deplasmanlara giderken tamam size otobüsleri vereyim, deplasmanlara gidin. Yani bu seçim oldu diye falan veya seçim olacak diye öyle bir şey yok yani.
Şeyi, otoparkları verecek miyiz?
Ha otoparkları dedim, verdim onlara. Yani madem siz yanlış anladınız hatanızı, verdim onlara da verdim yani.
Verdiniz mi?
Gidin dedim. İşte İskele'deki oradaki otoparkı kullanın dedim.
Evet.
Doğrudur.
Peki.
Çünkü hatalarını anladılar. Yanıma gelip eğer yani biz hata yaptık işte yani e, o olmadı işte başkanları da orada yani e, demeselerdi ben bunları da vermezdim, onu da söyleyeyim yani.
Evet, vatandaş canlı yayına katılarak e, Sinop Belediye Başkanı Baki Ergül'e Sinopspor'la ilgili ve yöneticilerle ilgili sorular sordu. Sayın Başkan bunları cevapladı ve sonrasında programın devamında Sinopspor basın sözcüsü Mete Çağdaş katıldı programa. Bakın sonrasında neler yaşandı.
Bir telefon bağlantımız olacak. Mete Çağdaş canlı yayında gazeteci arkadaşımız, kendisine bir merhaba diyelim. Alo Sayın Çağdaş. Alo. Alo.
Ne?
Alo.
Alo.
Mete Bey buyurun.
Alo.
Sayın Çağdaş dinliyoruz size.
Ee, iyi akşamlar.
Buyurun efendim.
Sayın Başkanım size de iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Şimdi e, bana telefon geldi de ben e, yayınınıza bağlanmak zorunda kaldım. Biliyorsunuz ben Sinopspor'un basın sözcüsüyüm. Sinopspor'la ilgili Sayın Başkan'ın bazı sözlük, e, sözlemleri olmuş, söylemleri olmuş daha doğrusu. E, ben o toplantıda yoktum. Bir kere öncelikle onu söyleyeyim. Yani e, özür dileme e, olmuş herhalde. Biz hata ettik denilmiş. E, Baki abi sen böyle söylemişsin herhalde. E, özür dilemişler arkadaşlar herhalde. Ben yönetimdeyim ama ben herhalde o şeyde yoktum. Hatırlamıyorum öyle bir şeyi.
Şimdi, şimdi Mete Bey bir dakika.
Ben Sayın Başkan'la görüştüm. Şeyle, Sayın Özkara'yla, kulüp başkanıyla böyle bir durumun olup olmadığını sordum kendisine.
Alo?
Evet, dinliyoruz biz sizi, buyurun.
E, kendisi hayır, kesinlikle ben tabii ki e, basın sözcüsü olduğum için benim konuşmam gerekiyor. E, kendisi şey yapamadı ama diyor ki e, gerekirse ben de katılırım ama ben böyle bir şey demedim diyor. Yani e, özür dileme gibi bir şey söz konusu değil diyor. Tabii ki biz e, e, ilimizin e, belediye başkanıdır Sayın Baki Ergül. Bizim abimizdir aynı zamanda, şehrin abisidir. O da kendisi de top oynamıştır uzun yıllar boyunca. Tabii ki onu davet etmeyip de kimi davet edeceğiz ki takım olarak?
Evet.
Davet edilmiştir. O tartışılma getirmez ama hani biz hata yaptık cümlesi e, G E S sponsorluğunda e, ben onun hata olduğuna inanmıyorum. Yani ben benim kendi fikrimi söylüyorum basın sözcüsü olarak ve yönetici olarak. Ben baş, e, başkan eğer hata yapmışsa o başkan hatasıdır.
Bir saniye.
Ama G E S
Peki Çağdaş, Sayın Çağdaş. Ee, bir saniye. Sayın Başkanım, orada bir özür dilendi mi?
Şimdi dur bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben hemen söyleyeyim. Yani şimdi bilmiyorum ben dedim mi özür diledi falan filan. Yani şimdi demiş olsam bile şunu şöyle söylüyorum.
E, hatalarını anladılar dediniz.
Bak işte, ha öyle dedim ben.
Evet.
Hatalarını anladılar. Hatta ben e, Sayın Başkan dedim ki bırakın eskiyi. Eski eskide kalmıştır. Sayın Çağdaş, e, özür dilemek bir erdemdir. Ben e, özür diledi dedim mi demedim mi şimdi de farkında değilim yani öyle bir şey. Ama hatalarını anladılar dedim. Sayın Başkan geldi bana. Ben de aynen şunu söyledim. Oğlum ben sizin abinizim. Bırakın geçmişte o olmuş bu olmuş. Elimizden gelen katkıyı sağlarız. Yani böyle özür dilemek bir zayıflık mıdır? Ne bileyim yani özür dilemek ayıp bir şey midir? Bunu anlamadım yani ben şimdi.
Hayır, hayır, hayır başkan, sayın başkanım, e, yanlış anlama, özür dilemek anlamında demiyorum. Hata idi kelimesi, yani biz e, sponsor olarak e, G E S'le anlaştığımızda hata yaptığımıza inanmıyoruz demek istiyorum. Yani o onu diyen arkadaş kimse demek o hata yapmış. Ama ben o yönetimde olan bir kişi olarak Sinop Spor'un ihtiyacı için biz e, bu takımı tekrar profesyonel ligde görmek istiyoruz. Onun için o dönem e, hiç kimseden e, umut alamadık, ışık göremedik. Mecburen e, G E S'in sponsorluk teklifini kabul ettik o dönemde. Onun için diyoruz yani bu hata değildi bizim için.
Tamam.
O açıdan söylüyorum.
Meteciğim.
Tabii ki özür dileriz eğer hata yapılmışsa.
Bak.
Ama ben e, o yönetici olarak, o Sinop Spor'un basın sözcüsü olarak hata yaptığımıza inanmıyorum.
Sevgili bak.
Hata değildi diyorum. Hata yaparsak tabii ki erdemliktir. Niye özür dilemeyeyim ki?
Meteciğim bak bir şey söyleyeyim ben size. Sen öyle düşünüyor olabilirsin. O senin düşüncen. Ben ona saygı duyuyorum. Ben de Sinop Belediye Başkanı olarak şu termik santral belası nedeniyle ben e, konuşmuşumdur bunu, bir takım yerlerde de söyledim. Hatalı olduğunuzu e, söyledim. Siz diyorsunuz ki ben hata yapmadım. Ben de öyle dedim ama bunların hepsi geçmişte kalmıştı. Bunları çok fazla uzatmanın bir alemi yok. Sinopspor iyi gidiyor. Yönetenlere teşekkür ediyorum ben. İyi bir takım kurmuşsunuz. Başarılar diliyorum. Elimizden bir katkı geliyorsa biz de bunu her zaman e, sağlamaya hazırız. Bunu fazla uzatmamak lazım. Yalnız yani o e, başkanın ben bile ben özür dilemedim bilmem ne falan filan, bunları da çok doğru bulmuyorum açıkçası, onu söyleyeyim.
Peki e, o zaman o e, Sayın Başkan'la siz baş başa görüşürsünüz Sayın Başkan.
Tabii şimdi Sayın Çağdaş, yani siz orada olmadığınız için e, tam net de bilmiyorsunuz. Ben sizi iyi anlıyorum.
Evet, onu anlatmaya çalışıyorum. Yani beni e, telefonla aradılar e, izleyiciler.
Biz, biz Meteciğim,
Böyle bir olayın olduğunu söylediler.
ha şimdi bak bir şey söyleyeyim Mete. Biz e, sporun içinden gelen, sen benim e, geçmişimi de bilirsin. Sporun içinden gelen biri olarak, geçmişte bu işe gönül ve emek vermiş bir insan olarak biz Sinopspor'u da çok seviyoruz. Aksi mümkün değil. Sinopspor'u yönetenler bugün siz olabilirsiniz. Yarın bir başkası olabilir. Onları da çok seviyoruz. Sinopspor'un başarısı hepimizin başarısıdır diye düşünüyorum. Geçmişte olmuş bu olmuş, geçmişe pek fazla takılmamak gerekir diye düşünüyorum.
Aynen katılıyorum.
Tamam.
Geçmiş geçmişte kaldı.
Tamam canım. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar, iyi çalışmalar.
Sayın Çağdaş, çok teşekkürler atlayan canlı yayınımıza katıldığınız için çok teşekkürler, sağ olun.
Evet, görüntülerden izlediniz. Sinop Belediye Başkanı Baki Ergül, GES'in Sinopspor'a sponsorluğu için Sinopspor yöneticileri benden özür dilediler. Sen bizim ağabeyimizsin. Biz hata yaptık dedi ve sonrasında böyle bir şey Sinop Belediye Başkanı Baki Ergül böyle bir şey dediğimi hatırlamıyorum dedi. Yayına katılan Sinopspor basın sözcüsü Mete Çağdaş, biz özür dilememiz gereken yerde özür dileriz. Yalnız GES'in Sinopspor'a sponsor olmasında olmasını bir hata olarak görmüyoruz dedi. Biz de şimdi şunu soruyoruz kamuoyuna aydınlatmak adına. Sayın Baki Ergül ve Sayın Sinopspor yöneticileri, Sayın Sinopspor Başkanı, sizler GES'in Sinopspor'a sponsor olması için Baki Ergül'den özür dilediniz mi? GES sponsorluğunu hata olarak gördüğünüzü belediye başkanına bu sözleri söylediniz mi, söylemediniz mi? Kamuoyu şimdi bunları merak ediyor.